Merhaba arkadaşlar. Yeni bir çalışmada beraberiz. Ee, daha önce Hölderlin'in şiirlerinden Seçmeler adlı bir e, video yapmıştım. Aynı çalışmayı e, Goethe'nin şiirleri için de yapmaya uygun buldum arkadaşlar. Ki onun şiirleri de çok güzeldir. E, dinlediğiniz zaman göreceksiniz. Hayal dünyası, doğaya bakış açısı, e, imgelemi harikadır. Hep beraber e, bu güzel şiir dünyasına girelim istedim. Goethe genelde e, pastoral şiirleri seviyordu arkadaşlar. O nedenle e, o şiirleri ağırlıklı olacak videomuzda. İlk şiiriyle başlıyoruz. İlk şiirimizin ismi Sular Üstünde Ruhların Şarkısı. İnsanoğlunun ruhu bir damla suya benzer. Düşer göklerden yere, yine yükselir göğe. Tekrar toprağa iner, değişerek durmadan mahkum yere inmeye. Bir ışık pırıl pırıl çağıldar yamaçlardan sarp kayalar üstüne. Tül tül uçar dağılır, bulutlar dalgalanır doruklar üzerinde. Dalgalar köpürerek, dağılır tüllenerek, yavaşça seslenerek akar derinliklere. Yalın yalçın kayalar bu inişi karşılar. O köpürür korkarak ve basamak basamak varır sonsuz derine. Çayırlı vadileri dolaşır ovalarda, gezdirir, eğlendirir yıldız kümelerini suyun aynalarında. Rüzgardır dalgaların en sevdiği aşıkı, rüzgardır karıştıran köpüklü dalgaları. Ey ruh, ey insan ruhu, akan sele benzersin. Ey baht, insanın bahtı, esen yele benzersin. Güzel bir şiirdi. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. İkinci şiirimizle devam ediyoruz. Bu şiirimizin ismi Kartal ve Güvercin. Bir genç kartal açtı kanatlarını uçup avlanmak için. Fakat avcının oku kesince bir vuruşta sağ yanını mersinler arasına düştü yuvarlanarak. Ve tam üç uzun gün kıvrandı bu acıyla. Debelendi durmadan. Tam üç bitmeyen gece çırpındı kıvranarak. Fakat sonunda yine ondurdu yarasını. Her derde merhem olan yüce tabiat. O zaman sürünerek çıktı çalılıklardan, davrandı uçmak için. Fakat ah, kesikti bir kanadı. O yakışık almayan avlanma isteğiyle zorlukla kalkıyordu yerden yukarı. Ve derin bir acıyla kaldı derede yatan kayaların üstünde. Bir an başucundaki meşeye doğru baktı. Daldı göklere.
Bir damla yaşla doldu mağrur bakışı. O an mersin dalları içinden oynaşarak iki güvercin indi hışıltıyla yanına ve altın kumlarında akan ırmağın gezmeye başladılar sokulup birbirine. Etrafa sevgiyle bakarken pembe gözler yerdeki yas çeken kartalı gördüler. Uçtu bir yakındaki bir çalı kümesine ve memnun halinden sokulgan bir merakla dostça baktı kartala. Yaslısın dostum dedi, fakat cesur ol. Mesut olabilmek için sanki eksiğin mi var? Seni yakan güneşten koruyan dal uçları, onların sevinci de mi yetişmiyor sana? Niçin sen şu yumuşak yosunlar üstündeki şavkını batan günün basmıyorsun bağrına? Sen çiğleri içinden şu taze çiçeklerin yürür gezebilirsin. Ormanda fundaların artan bolluğundan en uygun azığını seçebilirsin. Dindirir içindeki büyük susuzluğu gümüş pınarlarda su. Ey dost, gerçek mutluluk kanaattir, bil bunu. Kim ki kanaatlıysa toktur nerede olsa. Ey bilge dedi kartal ve ciddi daha ciddi dalıp kendi içine seslendi güvercine. Ey ölümsüz bilgelik, bir güvercin gibisin dile gelince. Evet, çok güzel bir şiirdi arkadaşlar. Fable tadında e, Kartal'la güvercinin hikayesini resmetmiş resmen Goethe. Şimdi diğer bir şiirimize geçiyoruz. İsmi Prometheus. Ört gözlerini Zeus, tüten bulutlarla ve çocuklar nasıl biçerse dikenleri, sen de çocuklar gibi oyna yüce dağlarla, meşelerle, ağaçlarla. Bana bırak bu yeri, kulübem bana kalsın. Onu sen kurmadın ki sen ocak başındaki bahtımı kıskanırsın. Yok şu gökler altında sizlerden zavallısı benim için ey tanrılar. Çünkü en ulunuzu göğe çıkaran dualar, sunulan kurbanlarla besleyip durursunuz. Yarı aç, zavallıca hayal kuran deliler ve bahtsız dilenciler, çocuklar olmayınca belki mahvolurdunuz. Vaktiyle bir çocukken habersizdim her şeyden. Şaşkın şaşkın güneşe bakar ve ağladıkça beni duyar sanırdım. Onun da bir kalbi var, acır zavallılara, onlara dost tanırdım. Kim koruyan beni zalim devlere karşı, başımı kurtaracak kölelikten, ölümden? Yüceyi en güzeli kuran sen değil miydin ey kalpte yanan ateş? Canla, hayatla tüten ve gökteki huzura şükran sen değil miydin? Seni saymak mı? Niçin? Kestin mi acısını yükle ezilenlerin? Dindirdin mi yaşını korkuya düşenlerin? Beni örsünde döven her şeye kadir zaman senden benden de ulu, o tek ölümsüz olan yüce kader değil mi?
Nefret mi? Nefret mi etmeyelim? Yaşamaktan zannınca. Çöle mi kaçmalıyım özlediğim rüyalar hakikat olmayınca? Ben oturmuş yerimde insan yaratıyorum, döküp kendi şeklime. Bir soy ki bana benzer, acıya gözyaşına, zevke sevince kadir ve seni saymamakta bana eş, benimle bir. İnsanın yaratılışı ile ilgili e, Antik Yunan mitolojisindeki Prometheus e, mitine bir gönderme var bu şiirde arkadaşlar. Oldukça güzel betimlemiş insanın e, dünyadaki durumunu ve tanrılara yakarışını. Sıradaki şiirimiz İnsanlığın Sınırları başlığını taşıyor arkadaşlar. Eğer o eski mübarek tanrı devrilip dönen bulutlar üstünden mutlu şimşekler serperse yere, kalbimdeki çocuksu bir bağ ve korku öperim sarılıp eteklerini. Çünkü bir insan mutlu tanrılarla ölçmesin kendini. Kalkıp yerinden değerse başıyla yıldızlı göklere, kurtulur ayağı bastığı topraktan, eğlenir yel, bulut bu hevesiyle. Fakat o kemiği etiyle yiğitçe durarak basarsa bu sağlam yapılı dünyanın böğrüne, yetişmez o zaman benzetmek kendini bir asma dalına yahut meşeye. Nedir ayıran Tanrı'yı kişiden, sayısız dalgalar durmadan değişen? Ölümsüz bir akış bir dalga kaldırır, bir dalga yok eder ve bizi batırır. Küçücük bir çember sınırlar bu ömrü. Sayısız nesiller durmadan dizilir, daima var olan bu sonsuz zincire. Evet, ismiyle müsemma insanın e, sınırlarını anlatmaya çalışmış Goethe burada. Şimdi e, diğer şiirimize geçiyoruz arkadaşlar. Bu şiirimizin ismi İnsanda Tanrısal Olan. Soylu gerek kişi, sevmeli yardımı, bütün var olan yaratıklardan bizi ayıran yalnız bu çünkü. O tanınmayan, yalnız sezilen yüce tanrılar var olsun hepsi. Onlara örnek almalı insan. İnan yolunda örnek vermeli. Çünkü bu doğa yoksun duygudan, aydınlatır gün iyiyi kötüden, ayrı tutmadan. Ayla yıldızlar iyilikler kadar zulmü alkışlar. Esen yel, akan su, gök gürültüsü ses verir onlara. Hiç aman vermez. Aşar baş üstünden, iyiyi kötüyü gözetmez.
Bahtta da öyle tıpkı, seçmez kalabalığı, kimi suçsuz sevimli bir çocuğun başına, kimi saçı dökülmüş bir suçlunun yoluna konar haber vermeden. Ve genç, yaşlı hepimiz mutlu, sonsuz, ölümsüz yasalara uyarak bitirmek zorundayız hayat denen bu yolu. Yalnızca insanoğlu başarır olacağı. O seçer, ayırt eder iyiliği kötüden, odur geçen bir anı yalnız ölümsüz eden. Ona özgüdür ancak iyiliği ağırlamak, ceza vermek kötüye, kurtarmak, iyi etmek, yanlışa düşenleri doğruluğa yöneltmek. Biz sayar ağırlarız insanlık ölçüsüyle ölümsüz varlıkları. Küçüğünü koruyan, doğruyu arzulayan birer insan sayarız gökteki tanrıları. Ey soylu insanoğlu, yiğit ol, yardımcı ol, kur yarat yorulmadan, sapmasın tuttuğun yol, değerliden, doğrudan. Hepimize örnek ol, mutlu varlıklar gibi. İnsanda tanrısal olanı, yüce olanı açığa çıkarmaya çalışmış bu dizelerle şairimiz. Şimdi e, kısa birkaç tane şiirimizle devam edeceğiz. İlki insanın duygusu başlığı adı altında. Ey sonsuzlukta göklerde duran tanrılar, yüce tanrılar, kara toprakta yerde oturan, bizlere güç verin, yürek verin. Size bıraktık derin göklerin sonsuzluğunu mutlu tanrılar. Diğer şiirimizin ismi Portakal. Görüyor musun bir portakal sallanıyor henüz dalda. Çok oldu geçeli mart ayı, yeniden çiçekler açmada. Yürüyorum ağaca doğru, şöyle diyorum ona varınca. Sen ey güzel olgun yemiş, içi tadla dolgun yemiş. Sallıyorum seni gelip yanına, ah düşsene kucağıma. Her şeyi tanrılar verir. Tanrılar verir her şeyi ölümsüz. Tanrılar sevdiklerine haznelerinden. Bütün sevinçleri, sonsuz sevinçleri. Acıyı, ölümsüz acıyı bir elden. Diğer şiirimiz Dornburg isminde. Bahçe, dağ, erken saatte sis tüllerinden sıyrılınca, çiçekler istekli bekleyişlerle, renkler içinde ışığa doyunca, bulutlar getiren gök tanrısı savaşa girince aydınlık günle ve sisler dağıtan doğu rüzgarı mavi gök yolunu hazırlayınca. O zaman gözlerin özleyiş dolu, şükreder kalbin büyüye yüceye, kızartır ufku batarken güneş, çepçevre altın ışıklarıyla.
Goethe, e, Dornburg şehrini ve Dornburg şehrinin erken saatlerini, yani tam vaktini diyelim, çok güzel bir şekilde e, tasvir etmiş arkadaşlar bu şiirle. Şimdi sıradaki şiirimize geçelim. Sıradaki şiirimiz Doğmakta olan Dolunay'a isminde. Bırakmak mı kastın hemen beni? Demin ne kadar yakındın bana. Bulutlar sardı şimdi yüzünü, ayrılıp gittin yanımdan hemen. Ne kadar üzgünüm, fark ettin bunu. Işıklı bakışın uçarken göğe, sevdiğim ne kadar uzak olsa da inandırdın beni sevildiğime. Yücel öyleyse pırıl pırıl, ey ışıklı yol inanla. Acıdan hızla çarpıyor kalbim, geceler mutlu, baht üstü bir bahtla. Evet, yine çok güzel bir şiirimiz var. İsmi Menekşe. Çayırda bir mor menekşe, büzülmüş bir kıyıcığa, yalnız sevinç, yalnız neşe. Derken bir genç çoban kızı koştu çayırdan oynayarak bir şarkıyla dudağında. Ah diyordu, ben olsaydım en güzel çiçeği kırların. Derseydi beni sevdiğim, esseydi basıp göğsüme. Ah bir tek an, bir an için alsaydı beni göğsüne. Ama geçti çoban kızı çiçeğin farkına varmadan. Ezdi zavallı bahtsızı, can verdi yerde menekşecik. Mutluydu ama can verirken. Ölüm bir kader nasıl olsa. Gam yemem dedi, hiç gam yemem. Sevdiğim ezdi beni madem. Şimdi ise arkadaşlar, Evreni Canlandıran Ruh adında çok güzel bir şiirimiz var. Dikkatle dinlemenizi öneriyorum.
Dağılın, dağılın dört yana bırakıp bu kutsal sofrayı. Koşun sevinçle ırağa, yakma, bütüne varın, doldurun dünyayı. Gezdiren sizsiniz uzaylarda rüyasını mutlu tanrıların. Doldurun balkıyan ışıkla yeniden aydın ülkesini yıldızların. Koşun akan yıldızlar gibi uzağa, durmadan daha uzağa. Sayısız güneşler burçlar içinden ulaşsın yolunuz sonsuz ışığa. Henüz doğmamış dünyalarda kavrayın varlığı yaratırcasına. Her şeye can veren tanrılar gibi gökler içinde uçarcasına. Katın önünüze kanat vurarak o nurlu çiçek tarhlarını. Bezeyin ölümsüz biçimde bir bir göklerin taşını toprağını.
Her şey tanrıca bir yürekle aşmak diler varlıkta her şeyi. Su yeşertmek ister kara toprağı, akar, canlandırır cansız taneyi. Durmak bilmeyen bir mutlu savaşla ıslak karanlığı dağıtır gece. Parıldar o cennet ülkeleri, göklerde görkem içinde binlerce. Nasıl atılır görmeye ışığı, bu ölçülere sığmayan kervan ve siz, ilk çifti bu varlığın, mutlu çimenler üstünde yatan. Bir sonsuz atılış biter az sonra, varıp bir değişen bakışın önüne ve şükrederek karşılar hayat, dönünce bütünden gelenler bütüne.
Bu güzel şiirden sonra arkadaşlar başka bir şiirle devam ediyoruz. İsmi Değişmedeki Devam. Ah, yalnız, yalnız bir saat dursaydı bu mutlu an geçmeden. Döküyor çiçeği dalından rüzgar, akan seller gibi toprağa şimdiden. Sevineyim mi yeşeren rengine, gölgesinde oturduğum ağacın? Sarı yaprağını dökecek yine, esen güz rüzgarı onun da yarın. Canın taze yemişler mi çekmede, hissene düşeni gecikmeden der. Kimisi dallarda olgunlaşırken, kimisi toprakta filiz verirler. Değişir zamanla bu güzel vadi, yağmurlar yeniden başlayınca. Ah, iki kere nasip olmuyor bir ırmakta yüzmek insanoğluna. Değişmedesin sen kendin bile, bu duran dağlar, kayalar önünde. Değişir durmadan bakışlarında, gördüğün saraylar, yapılar önünde. Kuruyup gitti bir zamanlar, öpüşe öpüşe canlanan dudaklar. Kurudu yalçın kayalıklarda, koşan geyiklerle ölçüşen sular. Hepsi, ah hepsi bir başka şimdi. O kımıldanan omuzlar, beller. O birer birer sevdiklerini arzularla okşayan eller. Ne varsa senin adınla anılan, kaldığın yerlerde bir zamanlar bir dalga gibi gelip geçtiler. Her şey aslına dönmede tekrar. Her başlayanı sona gelenle sen de birleştir yorulmadan ve çevrendeki eşyadan hızlı sen de gelip geç durmadan. Şükret müzlerin armağanına, ölümsüz olanı sundular sana. Onlardır çizen anlamı kalbine ve o değişmeyen izi ruhuna.
Sıra geldi son şiirimize arkadaşlar. İsmi Ay Tanrıçasına. Bu şiirle beraber e, bu çalışmamızı sonlandırıp başka bir şiir videosunda e, görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın ve şiirle kalın. Ay Tanrıçasına. İlk ışığın kız kardeşi sensin. Yas giyinmiş inceliğin timsali, sisler gümüşten ürperişlerle çerçeveler yüzündeki hali. Uyandırır hafif adımların, göçüp gitmiş yaslı ruhları, gündüzün kapalı mağaralarda beni ve gece uçuşan kuşları. Aranarak kucaklar bakışın, geniş uzayları boylu boyunca, beni de yücelen katına al, bu bahtı coşkun hülyama bağışla. Yolunu kaybeden aşık prensi, ilet sevinç veren sessizliğinle, görsün sevdiğinin gecelerini, o billur parmaklıklar ardında. Bir temaşadır hafifleten, ayrılıkların verdiği acıyı, biriktiriyorum ışığını ben de, bilmekteyim bakışlarını. Çıplak vücutların çevresinde, daha pırıl pırıl her şey şimdi, beni de çekiyor ışığın vaktiyle, seni yere çeken o çoban gibi.